Merhaba arkadaşlar. Bugün başka bir konuyla tekrar beraberiz. Konumuz silah ruhsatı nasıl alınır? Daha önce çekmiş olduğum ehliyet için sağlık raporu nasıl alınır videomuza ciddi bir teveccühünüz oldu. Teşekkür ederiz. Şimdi de başka bir konu, silah raporu için neler yapmak gerekir? Ruhsatı almak için biliyorsunuz bir sağlık kontrolünden geçmeniz gerekiyor. Tabii silah ruhsatı aslında bakarsanız ikiye ayrılıyor. Silah bulundurma ruhsatı ve silah taşıma ruhsatı şeklinde. Silah bulundurma ruhsatında siz silahı evinizde, iş yerinizde veya bir yerde bulunduracaksanız bu ruhsatı alıyorsunuz. Bir yere taşıyamıyorsunuz bu silahı. Sadece o verdiğiniz adreste bulunması için bu ruhsat alınıyor. Fakat silah taşıma ruhsatı ise silahı gittiğiniz yere de taşıyabiliyorsunuz. Tabii öncelikle herkese silah taşıma veya bulundurma ruhsatı verilmiyor. Bunun için bir takım özellikle silah ruhsatı taşıma ruhsatı için belirli izinlerin alınmış olması gerekiyor. Bazı meslek gruplarına, özellikle yüksek ciro yapan bazı sanayi şirket sahiplerine veya kuyumculara veya adli görevi olan görevlilere ya da güvenlik işiyle uğraşan insanlara bu silah taşıma ruhsatı izni veriliyor. Eğer bu gruplara giriyorsanız silah taşıma ruhsatı için bir sağlık raporu da almanız gerekiyor. Sağlık raporunda toplamda 7 tane bölüme girip bir heyet raporu şeklinde silah taşımanıza veya bulundurmanıza uygun bulunmanız gerekiyor. Bunun için hangi bölümlere gidiyoruz? İç hastalıkları bölümüne gidiyoruz. Genel cerrahi bölümüne gidiyoruz. KBB yani kulak burun boğaz bölümü değerlendiriyor. Nöroloji bölümü bizleri değerlendiriyor. Psikiyatri bölümü yine bizi değerlendirecek. Göz bölümü değerlendirecek. Ortopedi bölümü de bu bölümlere ek olarak bizleri değerlendirecek. Ve bu heyet raporunda bütün bölümlerin silah taşımanıza veya bulundurmanıza bir engel halin bulunmadığını belirtmeleri gerekiyor. Böyle bir durumda heyet kararıyla bu sağlık raporunu almış oluyorsunuz. Ve bu raporla birlikte de gerekli yerlere, emniyete gidiyorsunuz ve silah raporunuzu, silah taşıma veya bulundurma ile ilgili sağlık raporunuzu ibraz ettikten sonra ruhsatınıza müracaatını yapıyorsunuz ve ruhsatınızı alıyorsunuz arkadaşlar.
Temel olarak bilmemiz gereken şeyler bunlar. Bunları özel hastanelerden ya da devlet hastaneleri, eğitim araştırma hastanelerinden alabiliyorsunuz bu sağlık raporunu, bu heyeti raporunu ve bu sağlık raporunu almanızla ilgili herhangi bir bölümden, yani bu dolaşacağınız 7 bölümden herhangi bir dahi buna negatif yönde bir görüş beyan ederse de maalesef silah ruhsatı için bu heyet raporunu alamamış bulunuyorsunuz. Heyetten geçememiş bulunuyorsunuz. Dolayısıyla da silah ruhsatınızı alamıyorsunuz. Yani bu tip haller neler olabilir? Mesela ortopedik problemleriniz olabilir. Tremor varsa, esansiyel tremor dediğimiz parmaklarda titreme haliniz varsa, gözle ilgili ciddi bir görme kaybınız varsa ya da psikiyatrik olarak bir takım hastalıklara sahipseniz yine silah ruhsatı almanız da sakınca olacaktır. Dolayısıyla heyet bunu negatif yönde bir fikir beyan edecektir. Bunları da bilerek müracaat etmek gerekiyor. Tabii ki silah hiçbir zaman hayatımızda olmaması gereken şeylerden biridir. Fakat işte dediğim gibi bazı meslek gruplarında kendinizi korumanız amaçlı devlet silah bulundurmanıza izin veriyor. Dolayısıyla da bunu tabii bulundurmanız için de ruhsatınızın bulunması gerekiyor. Evet arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyoruz. Yine bu videoyu da beğenirseniz ve sorularınız varsa aşağıya sorularınızı yazarsanız, özellikle kafanızda soru işareti oluşturan yerlere bir cevap da yazabiliriz. Bu şekilde daha çok kitleye ulaşmış oluruz diye düşünüyorum. Herkese iyi bir hafta diliyorum.